Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdi bu anlatacağımız işlem erkeklerin meni ile kızları tavlamak için yaptığı bir işlemdir. Kızların bu büyüyü bozdurması için bu hazırladığımız vefk nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini evinizin etrafına toprağa savurunuz. Bunun ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.